Herkese günaydınlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz pazar kahvaltımızı hazırlıyoruz şu anda. Ben yumurtayı çok güzel pişiriyordum. Bir anda Musa geldi. Ortası pişmemiş diye bunu böyle bir attı. <laughs> Yumurta dağıldı. Artık bu kadar oldu. Şimdi kapatacağım yumurtayı. Burada sosislerim var. Onlar kızarıyor. Burada da e, domates ve kaşar var. Domateslerin dışını biz soyuyoruz. Dairesel dairesel kesiyoruz. Üzerine kekik, işte kajun baharatı ve kaşar koyup eritiyoruz. Çok lezzetli oluyor. İsterseniz tuz da ilave edebilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor. Biz şimdi kahvaltımızı yapacağız. Masayı da hazırladık. Artık çaylarımızı doldurup masaya geçeceğiz. Kahvaltılarımızı yaptık arkadaşlar. Her pazar biraz daha geriye gidiyor bizim kahvaltı yapmamız. Şu anda saatlerimiz iki buçuk üçe geliyor yanlış görmediysem. Şimdi de kahve hazırlayacağım eşimle kendime. Geçen e, iş yerimde, iş yerim A yüz bir çok yakın benim. Sürekli oranın kahvelerini alıyorum. Bu Cafex'in cappuccino'sunu denedim. Normalde ben şekerli kahveleri falan sevmem ama güzeldi. Çok beğendim. E, şimdi bundan yapacağım ikimize de. Eve de almıştım. Ama bir paket e, şu şekilde fincana gerçekten çok fazla geliyor. Çok büyük çünkü. O yüzden ikiye bölüyorum. Şöyle. Kahvelerimi hazırlayacağım. Üzerine de şu şekilde tozu çıkıyor. Çikolata tozu. Çok lezzetli. Kahvelerimizi içeriz. Bugün yapmam gereken işler var. Ee, yarına kayınvalidemler çaya gelecekler. Allah izin verirse. Yarına bir şeyler hazırlarım, bırakırım eve diye düşünüyorum. Çünkü işten gelince pasta, börek falan yapılmıyor <laughs> biliyorsunuz. O yüzden bugünden yaparım. Ütüm var. Belki ütümü yaparım. Çay kaşığı verebilir misin rica etsem? Yani bugün ufak tefek işlerimiz var. Dün hava bozuktu, yapacak hiçbir şey yok diye e, şey böyle evin işlerini falan yaptım. Tozumu aldım, süpürdüm, sildim. Her işi yaptım, hiçbir şey kalmadı. Çamaşırlarımı bitirdim çünkü gerçekten normalde ben balkona serip kurutuyordum kaç günlerdir ama bu aralar hava bozuk gidiyor. Şu anda da çok soğuk gerçekten dışarısı. O yüzden her işim bitti. Bugün ütüm var. Belki onu yaparım. Belki yapmam. Artık hafta içine bırakırım, onu da bilmiyorum. Ama önce şu güzel kahveleri içelim. Bakın böyle oluyor. Şöyle. Kahvelerimizi içelim mi artık? Telefona bir dalıyorsun.
Aslında şeyi size göstermeyi unutmuşum ya. O aklıma tabii ki de kahvaltıda geldi. Kahvaltı öncesinde çok güzel böyle kekikli zeytinyağlı ekmekler yaptım. Ama size göstermeyi unuttuk ve biz onu yedik. Bitti. Çok lezzetli oluyor. Sizler de yapabilirsiniz. Şimdi biz kahvelerimizi içelim. Artık size de görüşürüz içtikten sonra. Buyurun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Kahve keyfi bitti artık arkadaşlar. İşe koyulmam lazım. Buraya tavuklarımı bıraktım. Bunlar bir güzel üç tane şöyle büyük but haşlanması lazım akşam yemeği için. Bunu böyle koydum. Bu burada haşlanacak. Şimdi şunları güzelce soyup do- küp küp doğrayacağım. Bu da kornişon turşum bu arada. Akşama yufka böreği yapacağım. Ee, ve yarına da ayıracağım ondan. Şimdi bunları yıkayayım. E, doğrayayım güzelce. Kızartmak için biraz suyunu sırkmasını bekleyeceğim. Ortalığa sıçramasını istemiyorum çünkü. Bunları yaptıktan sonra da ben ütüye başlayacağım. Ütümü de taktım. O da o arada ısınır. Mutfaktaki işlerimi hallettim arkadaşlar. Şimdi sıra ütüde. Normalde ütüyü genelde taşıyordum diğer odalara. Ama bugün taşımak istemedim. Çünkü geneli çarşaf katladıktan sonra da çocuk odasına yerleştireceğim. O yüzden hiç gerek yok diğer odaya gitmeye diye düşündüm. Mutfaktaki işler de halloldu. Şimdi ütümü yapacağım. Daha sonra da e, işte geçer böreğimi yaparım. İlk önce bunu yapalım. Ben çarşaflarımı, nevresimlerimi, yastık kılıflarımı ütülüyorum. Genelde de böyle biraz biriktirip toplu bir ütü yapıyorum bunları. Günlük giydiklerimizi de yani sık sık ütülüyorum. Hafta içi ütüle, ütümü yapıyorum ama nevresim çok fazla olduğunda biraz bekletiyorum açıkçası. Size biraz da bugün ütümden de bahsetmek istedim. Çünkü çok soran oluyor benim ütümü. Ütüm benim Tefal'in e, Easing Pressing diye geçiyor. Aynen böyle. Kodunu tam hatırlamıyorum şu anda. Kazanlı ütülerden e, dört nokta iki bars diyor. Yani çok kuvvetli. Memnun muyum? Gerçekten çok memnunum. Biz annem, yani annemin evinde de ben bunu kullanıyordum. Kazanlı ütülerden kullanıyordum. Gerçekten buhar basıncı çok yüksek ve hiç yorulmuyorsunuz. Yani su bu haznede olmadığı için bence kolu yormuyor. Ben mesela gittiğim yerlerde ütü yaptığımda bakıyorum, yani yorucu oluyor ütü. Ama bence ütü çok keyifli. İnsanlar da bu yüzden galiba ütü yapmayı sevmiyorlar. Mesela ben çok severim ütüyü. Bu yüzden de her şeyi ütülüyorum zaten. Gayet de güzel açıyor. Tek sıkıntısı şey olabilir diğer ütülere göre. Ee, diğer ütülere göre biraz geç ısınıyor. Öyle söyleyeyim. Çünkü bu kazanı doldurmanız gerekiyor ama kazanı doldurduğunuzda da ciddi sayıda bir ütü yapabilirsiniz. Yani çok fazla bir ütüleme kapasitesi oluyor o zaman da.
O yüzden bence mantıklı. Sadece ütüyü son güne bırakanlar için biraz zor olabilir. Çünkü hani onlar böyle son dakika çıkarken ütülemek isterseniz bir şey biraz beklemeniz gerekiyor sonuçta. O yüzden çok da iç açıcı olmaz. Benim diğer ütüden de var aslında. Ee, ne bu çeyizlik set aldığımızda, tüm set aldığımızda içinde tacın hediye verilmişti ama daha hiç kullanmadım onu. O da öyle duruyor. Bir gün ihtiyacım olursa onu da kullanırım ama ben ütümden memnunum. Hani size de biraz bundan bahsetmek istedim. Çünkü soranlar oluyor. İşte memnun musun ütünden? Daha sonra ütü masandan. Ütü masamdan da çok memnunum. Ee, şöyle söyleyeyim. Hem kolay açılma sağlıyor hem de gerçekten çok dayanıklı. Üzerine istediğiniz kadar ürün koyabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamadım bugüne kadar ben. Hatta bazen böyle dediğim gibi bu nevresimlerimi, çarşaflarımı falan bekletirken ütü, ütü masasında bekletiyorum. Ayakların, hani ayakları kuvvetli, öyle söyleyeyim. Çok zayıf bir ayak yapısı yok ütü masasının. Harbinger bunun şeyi de, markası da. Zaten ütümün de, ütü masamın da size bulabilirsem linkini bırakırım. Siz de biraz faydalanmış olursunuz. Almak isteyenler, düşünenler araştırıp bakabilirler bunlara da. Şimdi ben bunları bitireyim arkadaşlar. Ütüm bitti arkadaşlar. Ben bu şekilde hepsini e, yastık kılıflarıma koyuyorum. İşte çarşafını, nevresimini, diğer yastığını. Bu şekilde de kaldıracağım dolaba şimdi hepsini. E, bu benim çeyizimde böyle yapmıştı ablamla annem. Ben de bu şekilde devam ettiriyorum hala. Şurada e, tek yastık var. Bu da m, pike. Yazlık pike. O yüzden bunu ayrıca kaldıracağım. E, nevresimin çünkü hala kurumadı. Bu dolabımı da böyle göstereyim. Bu dolaba yerleştireceğim. Zaten şuraları bir düzlemem lazım. Buralar biraz karışmış açıkçası. Burada çift kişilik büyük bir iki tane takımım var. Öyle söyleyeyim. Birini annem, birini kayınvalidem yaptı. Daha onları hiç kullanmadım. İnşallah bir gün kullanacağım. Burada da tek kişiliklerim var. Alt kat çift kişilikler. Burada çift kişilikler. Şimdi hepsini düzenleyeceğim. Zaten bakın şuralar biraz kaymış. Şu saten olduğu için aslında biraz ortalığı karıştırıyor. Bunu olmazsa en alta koyacağım. Çünkü kayıyor. Kaymaya da devam edecek ne kadar düzlesem de. O yüzden şimdi bunları güzelce düzleyeyim. Daha sonra da bu ütülediklerimi yerlerine yerleştireyim ben.
Hepsini güzelce yerleştirdim arkadaşlar. Bu şekilde ütüleyip ve iç içe koyunca bence çok güzel kokusuyla kaldırmış oluyoruz. Sizler de deneyebilirsiniz isterseniz. Böyle her şey yerli yerinde oluyor. Dediğim gibi burası tek kişilik, şu iki rafım çift kişilik. Bunlar da e, tekli yastık kılıfları. Bunların içine gelecek, daha kuruyacak olanlar var. Yine şurada da bir tane çarşafımı bıraktım. Ee, onun da nevresim ve yastık kılıfı kuruyunca onları da tekrardan ütülerim ya da bekletirim artık diğer haftayı. Bakalım. Bunu da kaldırırım yerine. Böyle. Dolabım zaten daha önce de görmüştünüz aslında bu yüklük dolabımı. Yani yüklük deniyor herhalde. Yüklük dolabımı görmüştünüz. Ee, ev yerleştirirken göstermiştim sizlere. Ara ara düzeni bozuluyor, dağılıyor ama ben her ütüden sonra bir şekilde e, güzelce düzen sağlamaya çalışıyorum. Burada yorganlarım ve yastıklarım var. Şöyle bunu da göstereyim size. Aslında buraya da ufak bir şekilde elden geçirmem gerekiyor ama bugün değil. Çünkü şurası biraz karışık. Bunu biliyorum. O yüzden bunu da başka bir zaman yaparız artık. Şimdi mutfağa geçeyim ben. İşlerime başlayayım. Şimdi mutfağa geçtim arkadaşlar. Hem akşam yemeği hazırlığı hem de yarın misafirlerimin hazırlığı için yapmam gereken şeyleri yapacağım. Şöyle söyleyeyim. Patateslerimi kızarttım, biberlerimi kızarttım. Burada kornişon turşularımı doğradım. Tavuklarım, ketçap, mayonez ve yufkam. Ee, tavuklu börek yapacağım. Yufka böreği yapacağım. Burada da muhallebim hazır. Onunla da kedi dilli pasta yapacağım. Ama önce böreğimi saracağım. Ee, çünkü akşam yemeğini de yiyeceğiz. Hemen şimdi birlikte sarmaya başlayalım. Şimdi karıştırmaya başlayacağım malzemelerimi. Bu büyük kapta karıştıracağım. Daha önce de yapmıştım ben bu tarifi. Vloglarımda göstermiştim. Ee, yapanlardan ve yiyenlerden gerçekten güzel not almıştı. Beğenilmişti. Döner gibi bir tadı var. Öyle söyleyeyim. Ama güzel. Her zamanki e, tariflerden biraz farklı. Ben de bir ablamda yemiştim. Bugün de yapacağım. Çünkü kayınvalidemler de seviyorlar bu tarifi. Yarın da artık hem bugün akşama yeriz hem de yarın onlar gelince çayla yeriz. Yanına da dediğim gibi kedi dilli pasta yapacağım. Tatlı niyetine de o olur. Belki bir de kek yapacağım. Bakalım artık. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Bayağı da iç harç oldu. Aslında çok olur diye düşünüyorum ama bakarım çok olursa kaldırırım. Yarın yine yufka alır sararım. Hiçbir şey olmaz. Şöyle güzelce Her yere eşit olacak şekilde karıştıracağım ve saracağım. Şimdi bu şekilde harcımı karıştırdım. Harcım hazır arkadaşlar. İç harcım. Yufkalarımı da sekiz parçaya böldüm. Yufkaların içerisine e, çok az yağ sürmeniz yeterli. Çünkü patates kızarıyor, yeşil biber, kırmızı biber kızarıyor. Tavuk da biraz yağlı olduğu için çok az sürerseniz yeterli. Şimdi bu iç harçtan koyuyoruz. Şöyle mayonez ve ketçap koyduktan sonra aynı sigara böreği sarar gibi sadece biraz daha kalın bir şekilde, şu görünüyordur umarım, kalın bir şekilde sarıyoruz. En son şu kısmına yağ değdirip böyle kapatıyoruz. Ben şimdi bize birkaç tane yapacağım akşam yemeği niyetine. Daha sonra da yarın misafirlerim için yapacağım. Artık yarın onlar gelince de pişiririm. Ee, üzerine de yumurtanın sarısı ve çörek otu dökerseniz güzel oluyor. Sizler de deneyebilirsiniz yapmak isteyenler olursa. Çok beğenilen ve sevilen bir tarif, öyle söyleyeyim ben size. Ben şimdi bunları hızlı hızlı saracağım. Musa Beyler yardıma geldiler. Yardım edeyim dedi. Reklam, reklama girdi galiba dizisi. Ben yufkaları sardım arkadaşlar. Şimdi de kedi dili pastamın hazırlığına başladım. Onun muhallebisini de yapmıştım. Önceden yaptım, soğusun diye bırakmıştım. Şimdi kedi dillerini süte batırıyorum. Çok az bir şekilde. Şöyle yan yana dizeceğim. Musa'cığım da sağ olsun çikolata sosunu pişiriyor. Ama pişirmeden önce bir üç dört tane şey denedi. Sizin de aklınıza gelmeyecek şeyler.
Ya karıştırmayın, çırpmak için denedim de olmadı.
Ne kullandın çırpmak için?
Köpük makinesi.
Süt köpürtücü var ya. <laughs> Gene onu farklı şeylere kullandı. Bir de diyor ki bunun şey pili bitmiş. <laughs>
Pili azalmış ya, çırpmadım. Neyse o kaynayana kadar ben diziyi izliyorum. Sen...
Nasıl?
Bir şey olur mu ki?
Tabii canım, karıştıracağım, topaklanmasın. <laughs> Ne güzel. Sen bu yüzden mi yardım etmek istedin?
Topak. Topaklanmaz ya.
Tamam. Kapat altını istersen, ben pişiririm. Acelesi yok. Zaten soğuduktan sonra dökeceğiz.
Yapıyorum.
Bu pastayı sırf Musa seviyor diye yapıyorum.
Aynen, bunu seviyorum ben.
Bir tek bunu seviyorsun zaten.
Kuru pastayı sevmiyorum fazla.
Aynen, bir tek bunu seviyor.
Bunlar güzel.
O yüzden biz de sık sık bunu yapıyoruz.
Bak bunu ne yapacağım biliyor musun?
Şöyle. Heh.
İnternette gördüm, şöyle yuvarlak, otomatik içine atıyorlar.
Hı.
Kendi kendine dönüyor içinde. İzledin mi onu?
Sen bize diyordun her şeyin otomatiğini buluyorsunuz diye.
Ya böyle şeyler.
Sen iki dakika karıştırmaya erindin.
Ya böyle şeyler lazım. Biliyor musun sen onu, izledin mi?
Hayır, izlemedim.
Böyle yuvarlak içine atıyorsun çorbanın falan. Kendi kendine böyle dönüyor. Çırpıyormuş gibi. Ne taşırmıyor da.
Şeyde çok iyi olmaz mı?
Neydi?
T- Tolga mıydı en çok karıştırdığımız annelerimizin yaptığı?
Tolga'da yapıyor evet.
Nefret ederdim. Annem onu yapacak zaman bana bir şey gelirdi yani.
Onun içine atacaksın. Mesela bunun içine atacaksın, bırakacaksın. Taşırmıyor da, tutturmuyor da.
Evet. Birer tane annene ve anneme hediye alalım mı?
Dur bakayım varsa Türkiye'de.
Eminim sizin evde Merve sinirleniyordur bu duruma. <laughs> Çünkü annem beni o Tolga'nın başına koyardı. Çevir, çevir, çevir.
Hmm. <laughs> Ya ben onu bir videoda mı izledim, bir şeyde izledim ama Türkiye'de var mı satışı bilmiyorum.
Artık akşama kadar. Hemen bul ondan alalım birer tane.
Valla çok güzel bir şey. Biz de mercimeğe de karıştırıyorduk.
Mercimek neye kadar?
Neyi bir şeyi çok karıştırıyor? Tolga harici bir şey daha vardı ama.
Tolga, sütlaç.
Hmm.
Tirşik karışıyor mu? Karışmıyor. Yok, onu bekliyorsun. Başında bekliyorsun onu herhalde.
Bilmiyorum.
Dışarıda fırtına var. Hava bugün buz gibi. Herkes karın sefasını sürüyor. Biz ayazını yiyoruz.
Aynen, dışarı çok ayaz. Yağmur da bitti artık.
<laughs> Aynen.
Bir hafta boyunca soğuk.
Eksi bir, eksi ikileri görecekmişiz.
Keşke kar yağsa bizim buralara.
Ama işte evet. Millet karın sefasını sürüyor yakın çevrelerde. Biz biraz rezilliğini çekiyoruz.
Bu sene yaylaya da gidemedik daha kara. Bir kar görürdük ama olmuyor.
Neden?
Gitmek istemiyoruz ya. Bu sene evciliz. Evdeyiz.
Emine Hanımlar soğuğu sevmiyorlar.
Ama bunun çok güzel karşısı bu. Güzel tatlı olacak.
Allah razı olsun. Eline sağlık.
Bütün çikolataları böyle ezdim.
Bu da yeter herhalde böyle. Şimdi bu kedi dillerini ıslattım. Muhallebim zaten soğuk. Muhallebimi dökeceğim içerisine de. Üzerine yani. En sonunda çikolata sosu soğuduktan sonra onu dökeceğim.
Kokmaya başladı.
Böreklerim de hazır arkadaşlar. Biz bir kısmını pişirdik. Akşam yemeği niyetine yedik. Çok da aç değildik aslında. Gayet de doyurucu ama ben size öyle söyleyeyim. Çok da lezzetli tadı. Yapmak, denemek isteyen olursa deneyebilir. Bayağı da çıktı bu malzemeden. Artık ben bunun üzerine güzelce streçleyeceğim. Yarın misafirlerim gelmeden önce yumurtasını sürüp çörek otunu atıp pişiririm. Kedi dili pastam da burada hazır. Ee, böyle bir kat kedi dili döşüyorsunuz. Üzerine muhallebisini. Burada da çikolata sosu var. Biraz daha soğusun. Ondan sonra üzerine ekleyeceğim. Ee, şurada da Kek için malzemelerini, malzemelerimi hazırladım. Sade kek yapacağım ama sadece üzerine, yani içine limon kabuğu rendesi ekleyeceğim. Farklı bir tat olsun diye. Yani kakaolu yapsam olmaz, sade de belki çok yenmez diye. Öyle düşündüm. Limon kabuğu ekleyeceğim. Böyle malzemelerim hazır. Bildiğiniz normal kek yapacağım. Yine de şöyle ufak bir tarif vereyim ben size. üç tane yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı yağ, sıvı yağ, iki buçuk su bardağı kadar unun, şekerli vanilin ve hamur kabartma tozu. Ben şimdi kekimi de yapıp geliyorum arkadaşlar. Öncelikle bunu göstereyim arkadaşlar. Bunun çikolata sosunu da üzerine döktüm. Şimdi streç filmle sarıp bir güzel dolaba atacağım. Dinlendikten sonra daha güzel oluyor gerçekten kedi dilli pasta. Bu da kekim. Neden bu kadar kabardı? Şu anda sıcak ellemiyorum zaten. Neden bu kadar kabardı bilmiyorum ama bir anda kabardı. İçerisi pişmiş. Yani aynen içerisi pişmiş. Şu kenarları biraz fazla pişti ama ona yapabilecek bir şeyim yok. Bir anda kabarınca şu kısımları pişmez diye biraz daha beklettim fırında. Böyle bunlar hazır. Diğerini de zaten dolaba koymuştum. Böreğimi de artık bana dinlenme vakti. Ben biraz dinleneceğim. Tüm işlerimi bitirdim artık arkadaşlar. Yarın için hazırlıklarım tamam. Sadece kekim biraz daha soğuduktan sonra onu ters çevirmem gerekiyor kalıbından. O da aşırı kabarmış gerçekten. Artık yarın misafirlerim gelince afiyetle yeriz inşallah. Beni biliyorsunuz bir önceki vloglarımdan da e, misafirlerim gelmeden bir gün önce hazırlık yapmayı seviyorum ben. Çünkü işten gelince kesinlikle bu kadar çeşit yetiştirmem imkansız oluyor. O yüzden her zaman e, bir gün önce yapıyorum. Vlogumu burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.